Merhaba arkadaşlar, bugün süper egg kaplama yapacağız. Yani bugün arkadaşlar Egg'i öyle bir kaplayacağız ki aşmalar imkansızların da imkansız olacak. O yüzden bu videoya bayağı bir like gelsin ve hadi başlayalım. Evet, adamlar yol ortaya yol yapıyor. Bu kötü oldu ama büyük bir oyuncu olmazsa işimiz kolay, fazla zor olmaz. Şimdi ben biraz proyum. Şimdi de şey alacağız. Bayağı bir biriksin. Şimdi ortadan şeyi çalıp geleceğiz arkadaşlar da bunları. Yaptığı şeye bakın ya. Neyse şuradan da alırız. Adam şeye bağımlı değil. Evet, şeye. Ah, tamamdır. Bir daha. Ne? Şunu da şöyle koyalım. Belki şu anda tahtayla kaplasam da bir şey eksik kaldı da neyse. Açtınız mı orayı? Müp. Açmışlar. Ne düşünüyordun oğlum? Mal gibi geldi. Öldü gitti. Şöyle yemek yiyelim. Yemek de bayağı önemli. Şundan da bayağı bir aldık. Bir kat daha şey yapmak istiyorum. Sonra şey yapacağım. Bizim adamlar ekle hiç uğraşmıyor. Çünkü ben kaplıyorum zaten.
Benim bu, azıcık da set olmam gerekiyor. Dur, tahta azıcık bekleyebilir. Set olmam gerekiyor, yoksa ölürüm. Şöyle şey de aldık. kırk yeter. Şimdi yeter de artar. Bir geldiğini görürsem ortaya yolu kırarım. Kırarım. Şöyle devam edelim. Şunu şöyle koyarsak. Of, bizim adam elmas set. Çok net gidiyoruz. Ama atları kaplamak zormuş. Oo, kaplamaya devam edeceğim. Adam kesti. Bizimki. Oy! Adam düştü aşağı. Bizim takım çok güzel ha. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle de böyle. Şöyle. Şöyle. Başka var mı? Yok, bunu ne yapak? Bunu da şuraya koyalım. Benim bir, bir yandan da set olmam gerekiyor. Hemen ben kendimi set yaparım. Zaten bizimki adamlar ortaya sokmuyor ki. O yüzden pek de korkmama gerek yok sanırım. Bu oyuna görünmezlik iksiri eklense çok güzel olur ha. Aslında olmaz ya. Diğer takımlar gelir kırarlar bizi. Adamın elinde elmas var. Şunları kırayım ki yukarı çıkamasınlar böyle. Ne oluyor? Şunu kıracağım. Adam da süslemiş şimdi. Müp.
Ne var eksik? Pantolon eksik. Şunu fullleyebiliriz. Yemek alacağım. Bol bol yemek. Kazma da alacağım. Şu anda bence elması yükseltmek daha önemli diye, diye düşünüyorum. Çünkü elmas önemli. Elmas sayesinde ne gerekiyor da. O ne lan, yeşil şeymiş. De, derisi. Ana bizimki ikisini de çektim de yere biri düştü. Koş abi. Koş koş koş. Of. Gel lan mal. Ekleri de açık ha. Ben ortadan bir elmas elmas demişim. Şey toplayıp geleyim. Adam da şey satmıyor. Ne yapıyorsun sen? Şöyle bir tane vurdum kaçtı. Hmm. Vurmadan ne kırıldı? Ne ya? Tipe bak. Yukarı mı çıkmışlar? Yok da biri saklanıyor. Öteki orada. Ötekini de gebertelim. Oh. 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 Canıma da değsin. Oh, oh. Abi kaçmalıyım. Daha kaçmayacağım. Dur. Şu son şeyleri de alayım. Gideceğim. Çünkü yeter diye düşünüyorum. Yanlış düşünüyorum. Bu arada öbür sarı nerede ya? Allah Allah. Bulamadık gitti adam. Aman. <laughs> Adam zıplayarak aduket çekti ama bir işe yaramadı. Bir de aduket yaramaz lan. Aduket. Oo, buraya bayağı sandık koymuşlar. Ne varmış? Bir şey yokmuş. Ben çalmadım. Ben kesinlikle çalmadım. Bak zırhlar burada. Gördünüz mü? Bana güvenmenizi söylemiştim. Ben hiç çalmadım. Ben hırsız değilim. Tamam mı? Tamam mı lan? Kıralım bak her şeyimizi. Tam dedi. Beni duyar gibiyim. Neyse. Oğlum lan kaydı göremeyince korktum lan. Mal niye kırdın orayı? Allah dedim atladım. Allah. Yanma. Yanma çok güzel. O yüzden yanma bastım. Adamlar yanıyor böyle. Cazur cazur. Bizimkini pataklıyorlar. Ne yapıyorsunuz siz? Abuket. Ana kırmışlar. Adam bir şey yazıyor ama anla. Atladı, gol oldu. Ben de atladım. Gelsene oğlum mal. Abi o adam hala da duruyordu. Beşçi bir şeyi unuttuk aga.
E kaplamayı unuttuk. Neyse şimdi bayağı bir kaplarız. Bayağı bir şeyimiz var çünkü. Obsidyen almak için aldım bunları. Obsidyen aldım bayağı. Ama on altı yetmez. İçi böyle obsidyen olacak. Başka bir şey koymuşlar mı? sekiz elmas kalmış. Ortaya yere koyursan tabii ki alırlar. Adama ders al, ders verdik. O birik. Şimdi şöyle zehir, zehir iksiri alacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuraları şöyle yapmaya başladım ben. Gördüğünüz gibi şu an yapıyorum. Şuraları da yapacağız. Şurayı kır. Çıkmaz mı? Çıkmadı hemen. Abi bir durun ya. Obsidyenle kaplayacağım, dur. Öldürmeyin adamları. Evet şöyle. Oyunda bug mu var anlamadım. Neyse öbür adam yukarıda olabilir. Başka bir base'de saklanıyor da olabilir. Yeşilli bulmamız gerek. Evet, evet. Süper egg kaplama, süper egg kaplamayı yaptık arkadaşlar. Şu anda bizimkilerle birlikte arayacağız. Anam düştü. Yukarıda mı ki hala? Adam yok da o kesin yukarıda. Zaten troll fake. Yukarı çıkacağız. Ve şurada çıkış var şöyle. Bizimki yukarı gidiyor. Yukarıda olacaklar tabii. Başka nerede var ki? Aa, ben onları tanıyorsam şunun arkasında da saklanıyor olabilir. Şöyle gidelim de sürpriz olsun.
Yoklar. Bulamadı bizimki yukarıda da. Ama bulamasak da ne anlam kaldı ki? Bitti ki. Biraz hızlanalım. Lan. Mavi buradan mavi. Mavi tümden bitmiş ki. O ne? Bizim kırmızılıymış. Bu ne lan? Ana orada. Yeşilli. Beyzde. Kıramadım ha. Ana kırdı. A, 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 a. Şöyle. Adam nereden geldi ya? Bakalım şuradan mı geldi? Mavi de herhalde orada. Ege kırdı ya. Bir şey olmaz. Oy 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 oy. Win aldık. Win. İlk defa sizin yanınızda winlerden biri gördüğünüz gibi. Evet. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Beş kilimiz varmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi son bir maç girelim. on altı dakika çok kısa oldu. on yedi dakika oldu ama şimdi de normal. Oynayak şöyle. Mutlu bir şekilde challenge falan yok. Yaptık zaten challenge'ımızı ve büyük bir şekilde winimizi aldık. Gerçekten video iyi oldu ha. Bu arada arkadaşlar elli abone olmamıza çok az kaldı. elli abone olun. Müp harita geldi. Bu haritada ben müpüm arkadaşlar. Bu harita herkesin en sevdiği harita olabilir. Çünkü iki tane diamond, iki tane de elma, iki tane şey, elmas, iki tane de altın yeri var. Ve dört tane de şey var abi. Müp bir harita, müp. Ve ek de orada olduğu için düşman hızlı yetişemiyor. Düşman eki kırarken biz arkasından böyle pıt pıt vururuz. Gider canı. Elmas setse onun altını kırarım ben.
Biri başarısız oldu. Niye başaramadın? Sınavı mı başaramadın? <laughs> Şakalar üstünde. Dandini dandini dastana, danlar girmiş bosta. Hırkız. Hırkız var. Hadi bakalım son bir tane daha alsak. Hadi son bir. Dur ya. Ha geldi. Şöyle Ege kaplayayım. Genellikle bu oyunda egg kimse kaplamıyor. Herkes şeyi seçiyor. Savaşmayı seçiyor. Egg Egg'i kaplayan nadir. Benim birkaç kişi daha var. Egg'i genellikle böyle fakir oyuncular kaplıyor. Korktukları için zengin oyuncular biz proyuz, gelirlerse keseriz der. Ama elmas set gelince kesemeyebilirler. Çünkü elmas set bildiğiniz gibi çok güçlü bir zırh. Elmas sonuçta. Elmas en değerli şey. Şunlara giyelim. Yukarıdan şey yapabiliriz. Altın ne altın ya, elmas çalabiliriz işte. Şöyle.